Merhaba, ben Serap Aykut. Namı diğer KISAKES. Bugün karşınıza işten çıkıp önlüğümle geldim. Neden deri önlük? Çünkü hayatın bir cilvesi kıla alerjim başladı. Başta olumsuz görünen bu durum zaman içinde anladım ki yapmak istediğim her şeye aslında alan açıyordu. Beni tanıyanlar, saçını yıllardır kestiğim insanlar beni hafızalarına böyle resmettiğini söyleyebilirim. Ve dışarı çıktığımda beni tanımakta zorlanıp hep o bekledikleri ve konumlandırdığı yerde beni düşündükleri için şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Başka başka insanların, başka olayların ve bir dolu anın içinde içimizden bir dolu haller çıkıyor. Belli bir kalıba soktuğumuz insanın dışarıdaki haline tanık olduğumuzda afallamamız da bu yüzden. Sanırız ki her şey dışarıdan gördüğümüz gibi değil. Mesleğimin bana kattığı en kıymetli özellik dış görünüşe aldanmamak oldu yıllar içinde. Bizim berber koltuklarının bir büyüsü vardır. O koltuğa oturan insanların içinde ne derya denizler var, görseniz şaşarsınız. Berberiyle müşterisini bağlayan o koltuğun dili olsa ah! Sussanız bile yüzünüzden okunur duygunuz. Ayna yalan söylemez. Bazı zamanlar vardır, koltuğa oturan hayatında yeni bir sayfa açmanın tam eşiğindedir ve en canlı tanığısınızdır. Genelde bu süreçler kadınlara atfedilir. Ya depresyonda ya da üzgündür saçını kestiriyorsa ya da farklı bir renk deniyorsa. Oysa bilmezler, değişime saçlarından başlar kadın. Kendi için yapar bunu ve doğru yapıldığında bilir ki kendi dönüşümüne bir araçtır ve böylelikle yeni başlangıcına güvenle başlayabilir. Erkeklerde bunun böyle olmadığını düşünüyorsanız yanıldığınızı söylemek zorundayım. Saçları genelde kısa olduğu için aradaki farkı anlamanız zor. Ama işten daralmış, öf keselim artık şu saçlarıyla başlayan, gerek saçında, gerek sakalında, gerekse yüzünü temize çekip bıraktığı bıyıkta, yıllardır gözüne batmayan dökülme problemi ekim merkezinde son bulduğunda ya da boya markalarını araştırmaya başladığında bilin ki orada da değişim rüzgarları esmeye çoktan başlamıştır. O yüzden birbirini duymak ve görmek kuaförü ya da berberiyle müşterisi arasındaki ilk koşuldur. Çok sevdiğim bir hikaye var. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki de duydunuz. Bir adama sormuşlar. Bu dünyada en çok kimi seversin diye. Berberim dememiş. Terzim demiş. Şaşırmış etrafındakiler. Demişler ki bu kadar çok kişi varken hayatında neden terzi? Çünkü demiş, ben her gittiğimde benim ölçümü yeniden alır. Ama ötekiler öyle midir ya? Benim bir fotoğrafımı çekerler, belleklerinde bu şekilde kalırım Ve ömür boyu isterler ki hep öyle olayım. Öyle olmadığımda bile beni o fotoğrafla değerlendirirler. Öyle değil mi gerçekten? Bir günü bir gününü tutmaz insanın. İnsan olmanın da şanındandır bu. Üzülürüz, seviniriz, değişiriz, dönüşürüz. Zevkler değişir, huylar değişir. Bu yaşımda artık biliyorum ki insan bir tek kendisi isterse değişir. Tarz değişir ama saç ve kıyafet değişmemeli, öyle mi? kırk yıllık evliliğin ardından soluğu dükkanda alan o güzelim sarışın kadın, evet şimdi ne yapıyoruz? Beni kuşa çeviriyoruz deyince emin olmak istedim. Gerçekten yaşadığı durumdan dolayı mı yoksa ihtiyacı bu mu? Bir sürü soru sordum. Hayır dedi. Gerçekten saçlarımı kısacık kesmeni istiyorum ve rengarenk boyamanı. Anlattığı şeyle karşımda olan kadın bambaşka. Emin misiniz dedim. Evet dedi. Çünkü kırk yıl boyunca eşimin ve onun ortamının onaylayacağı şekilde bir kadındım. Halbuki benim içimde bir dolu renk var. Bugün itibariyle o kadınla vedalaşıyorum ve yeni hayatıma renklerimle devam edeceğim. Epey bir süre kendisine servis verdim ve gerçekten rengarenk, coşkuyla herkesin yolda durdurup sorduğu bir kadın oldu. Bugün aramızda değil. Ama mavileri, mavi saçları hala bir efsane. Belli bir yaşın üstünde saçlarını uzatmak isteyen erkeklere de tavrımız aynı. Hmm, andropoza giriyor. Motor da alır şimdi. Ki genelde alır. <laughs> Önyargılı davranırız. Oysa kendimizde değiştirmek istediğimiz bir dolu şey varken karşımızdaki ilk tanıdığımız haliyle nasılsa öyle devam etsin isteriz. İlişkilerde saçın tartışması olur mu demeyin. Oluyor. Peki ya güzel şeyler olmuyor mu? Pekala oluyor. Saçlarıyla arası hoş olmayan eşine berber araştıran kadın. Evde eşinin saçlarını boyayan erkek. Erkek berberine birlikte gidip kısa saçta yarışan çiftler. El alem ne der diye beyazlarını sevmediği halde gizli gizli <laughs> araştırıp evde sakalını boyayan beyler. Boyadan bıktım, doğal olsun artık deyip saçlarını kısaltıp beyazlarıyla barışan kadın. Risk alana, cesaret edene yoldaş olan insan. Saç vesilesiyle hepinize buradan sevgiler. Çocukların saç kesimiyle ilgili psikiyatr arkadaşımla yaptığımız sohbeti aslında kendimize de uyarlamak mümkün. Ya da yeni programlar çekelim, ne dersiniz? Son sözü benim saçım benim kararımla bitiriyorum. Saatler olsun.